Şimdi bütün taksi şoförlerini zan altında bırakarak hepsini genelleme yapmayacağız. Ama bazıları gerçekten insanı çileden çıkartıyor doğru kelimeyle, doğru cümleyle. Yağmur oluyorlar, almıyorlar. Kısa mesafe oluyor, almıyorlar. Zaten Taksiciler Birliği Başkanı 2 milyon kez kendisini konuk aldım, Eyüp Aksu. Çözüm bulunmaya çalıştığı zaman çözüm yok diyor. Yani hani bu konu artık yemin ediyorum çözümlenmesi gereken bir konu. Sonuna kadar haklı Aleyna. Bir kere sen hayvanıyla nasıl almamazlık yapabilirsin? Kısa mesafe, yağmur, onu bunu bahane etmeyin Allah aşkına. Sizin göreviniz, bizim görevimiz hadi buraya çıkıp bu sunumu yapmak ya. Sizin de göreviniz halktan vatandaşları bir yerden bir yere taşımak. Bu kadar mı basit anlatalım artık, ne yapalım bilmiyorum.
Taksi işi çok sıkıntı gerçekten ya.
Öf yani.
Hep böyle şeylerde, filmlerde görürdük bu New York'ta, Amerika'da falan. Taksi, taksi diye bağırdı, hiç taksi durmazdı ya. O şey bisikletle götürürler, acayip para verirler. Valla yani burada da bilmiyorum niye böyle oldu taksiler ama bir uygulama var. O uygulamadan ben vallahi giriyorum tak diye öyle ancak şey yapıyorum.
En azından plakası belli, sorumluluğu belli, şoförü görüyorsun.
Her şeyi belli aynen. Hayvan almama yani şöyle bir şey var. Bazılarının dini inancı gereği de işte değmemesi lazım ayağına falan. Onlara da ben bak saygı duyuyorum. Ama alırsın kucağına, hiçbir yere temas etmezsin. Bizi de almadılar bir AVM'de muhallebici diye geçen bir yer bizi içeri almadı.
Herkes almadı.
Biz de gittik hamburgerciye mesela Eymen'le. Yani bazı yerler gerçekten almıyor ama yurt dışında hayvanlardan daha insan yerine konuluyor biliyor musun yurt dışında? Ya biliyorsundur zaten.
Ya onun sınırını bazı otellere de almıyorlar. Evet doğru.
Ama otele almayabilirler ya.
Yani hani şey anlıyorum Ece, bazı insanların ciddi anlamda fobisi var.
Evet, korkabilir.
Fobisi, korkusu var. Küçük bazı insanlar hani küçücük köpek görüyor, kendini nereye atacağını şaşırıyor. Kedi fobisi olanlar var sokakta. Eskiden Ortaköy'de çok kedi vardı mesela. Benim bir arkadaşımın kedi fobisi vardı. Asla mümkün değil. Anlayabiliyorum bunu fobi olarak yaşayanlar ciddi anlamda korkularıyla başa çıkamıyorlar. Ama yani taksi, bence bunun kuralı en baştan koyulmalı. Ya da ne bileyim bir sınıflandırma mı yapılmalı? Bazıları alabiliyor, bazıları alamıyor diye. Onu bilemiyorum. Ama bu değil. Olması gereken muamele bu değil.
Belki adamın da korkusu mu vardı bilemedim.
Yok sanmıyorum. Buradaki tutumundan bak mesela Aleyna orada çekiyor. Hiç tutumu böyle. Konuş konuş sen. Konuştuğunda kalırsın gibi.
Aleyna şimdi bu arada bundan dolayı linç yemiş ve işte bir sürü hakaret yemiş. Onlara da dava açıyormuş. İyi para kazanır oradan.
Haklı. Açsın. Onu da cevabını da bir izleyelim hadi.
Ne güzel yerde çekmiş öyle.
Yani niye biz ona takıldık, söylediklerinin yarısını şu an dinleyemedim.
<laughs> Renkli renkli.
Önceden dinlediğim için biliyorum.
Dava açacakmış, mama falan alacakmış.
Evet.
Bakalım yani. Bu davalardan gerçekten artık çok iyi paralar kazanılıyor.
Yani
Bu arada bir izleyicimiz yazmış, ona cevap vermek istiyorum. Nazlı Hanım demiş ki sahnesine hiçbir sanatçıyı es geçmez demiş. Hepsini de anons eder demiş. Nazlı Hanım 3 konserine gittim. Üçünde de Birçok ünlü vardı, kimseye anons etmedi. O zaman bana denk gelmiş diyelim. Sizdeyken demek ki anons ediyor. Yani Rain Man'in diyorsunuz ki hiçbir özelliği yok, zaten anons ediyor. Bunu da sizin ağzınıza söylemiş olalım. Evet.
Bu arada az önceki, yani şu an konuştuğumuz haberle ilgili şöyle bir ayrıntı var. Aleyna'yı o taksi şoförü öncesinde zaten almış arabaya. 3 kilometre gitmiş, sonra birdenbire durmuş.
Niye?
İşte orası belli değil.
Allah Allah, çok enteresan.
Orada bir soru işareti var büyük. Hani en baştan almamazlık da yapmamış. Köpeği göremeyecek gibi bir şey de söz konusu değil.
Taksi şoförleri ne olur kızmasınlar, bir şey söyleyeceğim. Ben de mesela kameraya şöyle çekiyorum. Sürekli elleri telefonda.
Evet.
İki tane telefon kullanıyorlar. Birisine böyle mesajlar, abi bilmem ne şuradayım, şuradan çıktım. Yani yola o kadar odaklanmıyorlar ki. Ve o telefonlar hiç kapanmıyor ya. Yolda bakmayın.
Bir tanesi de camın önüne şöyle ekranda yapışık oluyor ya, oradan birbirlerine bas konuş yapıyorlar.
Bir orada var, bir de elinde görüyorum ben işte hep böyle havaalanı taksilerinde genellikle oluyor. Ona da dikkat edelim yani sonuçta insan canıyla ben de hani arada kamera video çekiyorum, doğrudur ama İstanbul'da trafik sürekli tıkandığı için oralarda çekiyorum. İstanbul Havaalanı'ndan sabah 6'da yola çık, trafik yok zaten.
Bomboş. Bu arada tabii ki yine bir kez daha altını çiziyoruz. Bir genelleme yapmadık. İşini dürüst ve hak ettiği gibi yapan onlarca taksici arkadaşımız da var.
Tabii ki.
Hepsine sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz ama bu iş ciddi anlamda bir girdaba döndü. Bunun bir çözümlenmesi lazım. Taksi sorunlarını konuşmaya kalksak buradan 3 gün daha anlatmamız gerekir. Geçmiş olsun Aleyna'ya, bizim tarafımız belli.
Bunu büyük şehir çözemiyor, biz nasıl çözeceğiz?
Yani biz burada istediğimiz kadar konuşalım. Şimdi hazırsan yeni bir dizi ücretiyle karşındayım. Allah herkese öyle paralar nasip etsin Allah'ım.
Ay! Amin.
Kenan İmirzalıoğlu seneler sonra setlere döndü.
Aylığı dur yapalım. Heh.
Ama bakın bir değil, iki değil, kaç liralık bir rekorda.
Yani aylık 18 milyon TL kazansanız ne yaparsınız o parayı?
Ay düşünmek istiyorum şu an.
Ne yaparsın gerçekten? Dur vallahi soruyorum. 3 tane aşkım, 3 tane, pardon özür dilerim.
Aa, her hafta sonu bir yere giderim.
3 tane <laughs> bir samimiyetle.
<laughs> Canikomlar aşkımlar havada uçuyor.
Vallahi 3 tane çocuğum var, tamam mı? Annen sende şu an, eşin var.
Evet.
Aylık gelirin 18 milyon TL.
18. Allah ağzından duysun Ececiğim.
Amin. Ne yaparsın o parayla?
Heh. Vallahi her hafta sonu binerim uçağa, bir yere giderim.
Bir yere gidersin.
Bir yere giderim. Yayınımı asla bırakmam. Bak buraya gelirim yine.
Bırakmaz.
Ben yine çalışma hafif. O konuda izleyici biliyor zaten artık. Her hafta sonu kalkar bir yere giderim. Dünyayı gezerim ben.
Yatırım yapmaz mısın?
Yaparım canım. 18 milyon zaten baksana yani.
Ben altın alırım.
Altın alırım. <laughs> Bizim kafa biraz böyle altın, biz garantici.
Aynen. Altın. Evet.
Öyle hisse senedi falan anlamıyorum ben.
Evet. Ay evet, ben arsa marsa da almam. Onun yıllarca şeyini beklerim. Altın alırım, bekletirim öyle.
Evet. Altın ne oldu en son? 4100-4150 falan civarındaydı.
Yaşar Bey hemen ekonomist Yaşar Bey.
Ekonomist bağlanın.
<laughs> Gram altın ne kadar?
Kaç? 4000 4150. Bir tık düşmüş ama fena değil.
4150.
Gram ya.
Daha.
Ben çeyreğin 30 lira olduğu zamanları hatırlıyorum.
Ya şimdi 7000 küsür ya.
Çeyreğin. Tabii. Çeyrek 30 liraydı ben çocukken.
Düşünsene düğüne gideceğiz. İşte şey ya ben en çok o şeyleri merak ediyorum. Hani düğüne gidip rezil olmamak için bir şey de takmak için sahte altın alıp takanlar var ya, onlar nasıl patlıyor acaba?
Hiç bilmiyorum.
Bir de yani kamera yok, bir sürü şeye dolduruyorsun.
Sepete atıyorsun.
Akıl da vermiş gibi oldum ama yapmayın, tamam mı?
Ya tabii o çok terbiyesizlik.
<laughs> Ay çok ayıp bir şey ya.
Sen şeye hakim oluyor muydun?
Ne?
Düğünlerinde takıldı sana altın tabii. Düğünlerinde. <laughs>
Düğünlerinde derken ne kadar ayıp Nur Tuğba.
Ne diyeyim şimdi?
Düğünlerin derken Allah'ın hakkı üç.
<laughs> Ya o <laughs> kimin ne taktığını bilir misin sen?
Hayır hayatta.
Ben de ya.
Hiç anlamam. Bizim zamanımızda şey vardı. <laughs> Biz Feray siz yaptınız mı bilmiyorum.
<laughs> Siz.
Masa masa geziyorduk biz. Böyle hayır hayatım artık öyle değil.
Herkes hala geziyor. Gezilmiyor mu artık?
Duruyorlar. Aşiret düğünlerini söylüyorum size. Bak kalktım. Mikrofonlarımı da aldım.
Allah yaşatsın canımın içi.
Allah yaşatsın.
<laughs>
Ondan sonra diğer takılar geliyor. Hepsi kamera eşliğinde. Bak Jimmy'yi koymuşlar oraya.
Çok mantıklı.
Takıları çekiyorlar.
Kimin ne taktığı belli oluyor.
Kimin ne taktığı belli ve böyle dolu dolu.
Doğru ama orada çünkü takılanı takmak gibi bir adet vardı ya eskiden ki hala var.
Hayatım eskiden öyle masa... Evet, masa masa geziyorlardı yani. Şimdi takacaklar ayağına geliyor bir de.
Ben de masa gezdim. İşte insanı böyle haberler altın konusunda cezbediyor.
Sen Japonya'da şeyi duydun mu? Japonya'da yeni bir şey yapmışlar. Mesela atıyorum beşi bir yerde altının var.
Evet.
Onu ATM'ye gidiyorsun, onu koyuyorsun. Onun değeri kadar para yatıyor anında hesabına.
Şaka yapıyorsun.
Evet, Japonya'da o olmuş. Onlar bizden
Burada ama yapsalar o AT <laughs> saniyesinde gider.
ne olacak?
Bizim kafa başka çalışıyor.
Çünkü 20-30 sene önceler ya onlar bizden biliyorsun deprem konusunda da onu yapmışlar.
Yok.
Ya o sistem bize de gelebilir her an.
Gelirse de ne olur bilmiyorum.
Gram altını koyarsın oraya.
Yani onu suistimal eden o kadar çok kişi olur ki.
Sonra o ATM'ler olabilir evet.
Kenan İmirzalıoğlu'nun tekrar dönmesine 4,5 milyon lirayla rekor ayol.
Sinem de çalışmıyor. İyi yani.
Rekor.
Tabii rekor.
4,5.
Rekor şeydeydi, Kıvanç'taydı.
Kaç liraydı ki o? 3'tü.
2,5 diye hatırlıyorum.
2,5 3. Çağatay 3,5'tu.
Çağatay Ulusoy doğru. En çok Çağatay alıyor.
Kenan İmirzalıoğlu'ndan daha yüksek rakam hiç duymadım.
Kenan'ı ikna eden de yine Kerem Çatay.
Kerem Çatay ne yapıyor da ikna ediyor?
Bak 3 tane onun favori oyuncusu var. Kerem de bahsetmedi de <laughs> inadına bahsediyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ ile geçen hafta görüştüler. Muhtemelen ona da başlıyorlar ama şey gibi yine abisinin dediği doğru yeni sezon işi.
Tamam.
Kenan İmirzalıoğlu, Çağatay Ulusoy. Ama Çağatay bu son yapımda Eşref Rüya'da başka yapımcıyla ilk kez çalıştı.
Ama iyi gidiyor.
O da iyi gidiyor evet.
İyi gidiyor. Ya yapımcıyla anlaşmak çok önemli bir şey.
Maşallah. Tabii yıllarca.
İyi, <laughs> tabii iyi para veren <laughs> yapımcıyla çalışmak onlar için daha da ayrı bir şey.
Yani baksana hepsine ama şöyle bir şey var tabii. Dizileri aslında Türkiye'ye göre düşünmemek lazım. Türkiye'ye göre artık kanallar, ana akım kanallar bunu karşılayamayacak durumda.
Yok.
Reklam geliri vesaire ama yurt dışına sattıkları için oradan kar ediyorlar. O iyi.
Şeye böldüm dolara. Aylık ne kadar oluyordu? Haftalık.
Bizim çenemiz bunlarda yoruluyor işte.
Bak. <laughs> Bak.
4,5 milyon liraydı ya. Ay bak o kadar ki hesap makinesi hesaplayamadı.
Ne kadar?
118.421 dolar. 100 bin dolar gibi bir şey.
Ay dolara vurunca da bir şey gelmiyor be.
120 bin dolar gibi bir şey.
Dolara vurunca da hiç böyle cazip gelmedi şu an. TL olunca 4,5 milyon.
120 cazip cazip. 120 bin dolar diyeyim bir kez daha.
Yok vallahi.
120 haftalık Ece, haftalık.
Hayatım dolar gene bana bak 120 bin dolar ayrı, 4,5 milyon TL ayrı.
Tabii o daha dolu dolu.
Bir de mesela 120 bin doları buraya getirsek şu gazeteler kadar yer kaplar.
Şu gazeteler kadar.
Ama 4,5 milyon şu masa kadar yer kaplar.
Evet. Neyse olsun da biz de onun derdine düşelim.
Neyse.
Nasıl taşıyacağız diye.
Allah daha çok versin.
İnşallah doğrudur haber.
Kenan zaten çok akıllı biliyorsun.
Evet, yatırımcı.
Yani yatırım konusunda inanılmaz yani. Sinem çok şanslı o anlamda.
Yatırımcı. Sinem'in en son yaptığı birkaç projede hani tekrar dönmek istemişti. İstediği ivmeyi ve dönüşü yakalayamadı.
Evet ama onlar da muhteşem bir çiftler.
Çok.
Çok güzel idare ettiler her şeyi. Hiç böyle göz önünde değil. Kenan'ın sosyal medya hesabı bile yok ya.
Sıfır. Evet. Nasıl başarıyor Sinem bunu <laughs> acaba?
İnanılmaz. Sinem bir tane fotoğraf koyuyor Kenan'la, like rekoru kırıyor. Çünkü Kenan'a da hani sosyal medya kullanıcısı aç, çok seviyor. Ay görsek keşke diyorlar. Onlar en son işte Maldivlere gidiyorlar. Ben şuna çok dikkat ettim. Sinem dadısı var tabii çocukların. Hiç dadılarını götürmüyor yurt dışına biliyor musun?
Ne güzel.
Hep kendi.
Ne güzel, helal olsun.
Ama Çeşme'de öyle değil.
Ama Çeşme'de de biraz tatil yapsın.
Evet.
Biraz yapsın. Ya yardımcısız gidince sana zaten tatili olmuyor. Şimdi 3 çocuğum var biliyorum. Onun bir isteği, onun bir isteği, onun bir isteği derken o sana tatil değil.
Tabii ki. Çeşme'de güzellerdi. Yani böyle karı koca oturuyorlar. Çocukları uyutan bir dadı vardı. Uyuma saatiydi onların. Öyle ikinci mesela bir anda oldu dedi Sinem.
Sürpriz demişti.
Hazırlıksız yakalandım dedi.
Çünkü daha 10 aylık mıydı? Neydi kızı?
Evet evet evet.
Neyse Allah.
Senin gibi o da.
Ay yok canım, benim yine 3'er sene var.
<laughs>
Neyse geçtik. Allah daha çok versin. Siz böyle kazanın, biz de anlatalım.
Biz de daha çok konuşalım.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi evliliklerini çok iyi götüremeyen bir çiftten bahsedeceğiz.
Pelin Akil mi?
Aynen.
Bak.
Dün filminin galasındaydı Pelin Akil. Kızları da tabii ki oradaydı ve Anıl Altan da oradaydı. Neler yaşanmış o anlara bir gidelim.